Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kedi oyuncağı yapacağım. Turşu da gitti. Şimdi hemen isterseniz malzemelere geçelim. Şöyle bir tuvalet kağıdı rulosu var. Ben bu resmi yazıcıdan çıkarttım arkadaşlar ve yapıştırdım. Ben bunu önceden yaptım. Bu arada ek olarak şunu da göstermek istiyorum. Bunu da printer'dan çıkarttırıp yapabilirsiniz. Bu yapışkanlı olduğu için ekstradan bir yapıştırıcıya ihtiyaç olmayacaktır. Bunu da göstermek istedim. Bir ipim var. Bir zımbam var arkadaşlar. Ben altını çıkarttım. Çünkü altını çıkartmamız gerekiyor. Ve bir makas var ipleri kesmemiz için. Evet, şimdi isterseniz oyuncağın yapımına geçelim. İlk önce arkadaşlar şu şekilde bütün her tarafını bu şekilde deleceğim. Altını açmamın sebebi de buradan görmem arkadaşlar. Yani tam oluyor mu diye. Evet, bir tanesini yaptım. Şöyle şerit şerit gideceğim. Şurası arkadaşlar çok dipten yaptığım için yanlışlıkla yırtıldı. Evet arkadaşlar, ben hepsini deldim. Bu arada ben kapladım ama siz boyayabilirsiniz ya da kendiniz desenlerde çizebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi önceden kesmiş olduğum şerit şerit ipler var. Bunun uzunluğunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben bu kadar kestim. Sonradan kısaltabilirim. Şimdi bu deliklere arkadaşlar geçirip bağlayacağım. Bu arada siz bu kısmını da delebilirsiniz ama ben öyle yapmak istemedim. Normal bağlayacağım. İki kere bağlarsanız tabii ki de daha sağlam olur. Kediniz çektiğinde kopmaz. Şu şekilde iki kere bağladım ben. Şimdi diğerlerine geçeceğim. Bu şekilde hepsini bağlayacağım. Ben bu arada hepsini gri yapacağım. Siz rengarenk ya da bir gri bir siyah ya da bir gri bir pembe gibi öyle öyle yapabilirsiniz. Bu şekilde hepsini bağlıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada şöyle bir teknik var. Şunu şu şekilde katlayıp içinden geçirdim. Ama bu biraz delikler küçük olduğu için geçirmesi zor oluyor. Yani benim ipim kalın olduğundan dolayı. Yoksa sizin ipiniz ince ise daha rahat yapabilirsiniz. Şu şekilde. Yine bu da sağlam oluyor. Dediğim gibi benim ipim kalın olduğu için biraz zor.
Ben önceden bu arada bir tane daha yaptım. Onların hepsini rengarenk yapmıştım. Onlar inceydi ipleri ve önceki gösterdiğim o teknikle yaptım. Rahat oldu. Ama dediğim gibi şu an ipim kalın. Bu arada arkadaşlar şunu yanlışlıkla şu şekilde yapmıştım. O yüzden buna maalesef ki ip geçiremeyeceğim. Bunu atlamak zorunda kalacağız. Siz öyle yapmayın. Bu arada bazılarına bir tane düğüm atıyorum. Yani fark etmez. Evet. Bu arada bazılarını küçük küçük kesmişim. Şunlar da yırtılmış. Bunlar aslında yırtık değildi ama şu an yırtılmış. Maalesef. Biraz daha dibe yapmayın. Ben o hatayı maalesef yaptım. Ve oraya ip geçiremiyorum şu an. Siz dediğim gibi o hatayı yapmayın. Normal arkadaşlar düğümlüyorum. Bu arada arkadaşlar daha fazla kedi oyuncağı videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Daha bir sürü kedi oyuncağı projem var. Eğer isterseniz sizlere daha fazla çekerim. Kedi ödül bisküvisi gibi öyle şeyler de çekebilirim. Yorumlara yazın. Dediğim gibi bu kısmını da yapabilirsiniz ama ona gerek duymadım. Ya da süs olarak direkt böyle geçirip geçirip bağlayabilirsiniz. Ben ona gerek duymadım şimdi. Şimdi bu arada ben bütün ipleri aynı boyutta yapmadım. Bazıları daha kısa. Şöyle göstereyim. Bazıları daha kısa. Böyle daha iyi oluyor. Bu arada ellerimden çok gözükmüyor ama normal dediğim gibi geçirip düğümlüyorum. Evet, şu şekilde. Böyle ben hepsinin boyutlarını farklı farklı yaptım. Siz hepsinin boyutlarını aynı da yapabilirsiniz. Bu arada boncuk da geçirebilirsiniz. Boncuk çok güzel olur. Ben şu an geçirmeyeceğim ama. Şimdi arkadaşlar kedimizi oynatalım. Evet, şimdi turşuyu getirdim. Şimdi oynatacağım. Bu arada turşu arkadaşlar biraz önce uyuyordu. Çok keyfi yok, o yüzden oynayamayabilir çok.
Evet arkadaşlar, kedilerinizi bu şekilde basit oyuncaklar yaparak keyifli zaman geçirmelerini sağlayabilirsiniz. Videom bu şekildeydi. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Hoşçakalın, takipte kalın.